Canlarım, dünya turuna çıktım. Keşke siz de yanımda olsanız, yine yalnızım. Sizi de götüreceğim. Hep beraber gezeceğiz. Buradan yeni yılınızı kutluyorum. Sizi çok seviyorum. Sıra Moskova'da. Evet, sizinle de geleceğiz buraya. Sizi çok seviyorum. Anneciğim, gördün mü, İtalya'ya bu sefer tek başıma geldim. Sizinle beraber olmak çok güzeldi. Ama şu an tek başımayım. Pisa Kulesi'ne yanaştım. Londra'ya bile geldim. Şu güzelliğe bakın.